Merhaba hanımlar, Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok zarif bir tığ oyası anlatımıyla geldim. Benim gerçekten son dönemlerde çok beğendiğim tasarım tığ oyalarından bir tanesi. Kim yaptıysa gerçekten eline emeğine sağlık. Çok güzel bir model olmuş. Çok zarif bir model olmuş. Bugün sizlere bu oyanın anlat, yapımını anlatacağım inşallah. İsterseniz oyamızın yapımına başlayabiliriz hanımlar. Evet. Ben e, birkaç çiçek yaptım ve devam edeceğim. Siz ipinizi milinize sabitleyip herhangi bir tığ battısına girebilirsiniz hanımlar. Ben buraya bir adet zincir çektim. Orta boyutta bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. bir, iki mil başı aldım. E, bir, iki, üç tığ battısı atlayıp dördüncü tığ battımın içerisine giriyorum. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Bir adet tomurcuk yaptım. Yine bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. İkinci tomurcuğumuzu da yaptım ve sık iğne yaparak bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğne yaparak aşağıya indik. İlk battığımız tığ battısının içerisine batıyoruz. Evet, bu şekilde ara çimlerimizi yapıyoruz. Ben ara çim olarak iki adet kullanmayı tercih ettim hanımlar. Siz isterseniz ara çimini daha seyrek seviyorsanız üç ya da dört kullanabilirsiniz. Daha sıkı da hoş durmayacağını düşünüyorum ama tabii sizin zevkinize kalmış. İsterseniz bir ara çimi de kullanarak oyanızı yapabilirsiniz. Evet, bir zincir çekiyorum. Orta boyutta bir örümcek yapıyoruz. Mil başı aldık, iki mil başı aldık. bir, iki, üç tığ battısı atlayıp dördüncü tığ battımızın içerisine girdik. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. Şimdi hanımlar bakın buradaki bu yuvaları yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çekiyorum. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çektik. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çekiyoruz. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Yine bakın sık iğne yaparak bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğne yaparak aşağıya indik. İlk battığımız tığ battığımızın içerisine batıyoruz. Bir zincir çektim. Bakın hanımlar, şu şekilde göstereyim size. Burada büyük tomurcuklar, büyük yuvalar oluşturduk. sekiz zincir çekmiştik. Bakın üç adet burada ya da dal diyebiliriz. Çünkü çiçeğimizi yapacağız bu üç adet e, dalın ucuna. Evet, devam edelim. Küçük bir örümcek yapıyoruz. Orta büyüklükte diyebiliriz. Bakın örümceğimi de şu şekilde göstereyim. bir iki mil başı aldım. bir iki üç tığ battısı atlayıp dördüncü tığ battımın içerisine giriyorum. bir iki üç defa da çektirerek bir trabzan oluşturdum. bir iki üç dört beş zincir çekiyorum. Kapattım, tomurcuk oluşturdum. bir iki üç dört beş zincir çektim. Kapattım, tomurcuk oluşturdum. Bakın iki adet tomurcuk oluşturuyoruz. Evet, bir iki üç dört beş sık iğne ile aşağıya indik. Tığ battığımızın içerisine battık ve dalımızı buraya sabitledik. Yine bir zincir çekiyoruz. Orta boy bir örümceğimizi yapıyoruz. Evet, ara çimimizin ikinci dalını yapıyoruz hanımlar. Bir örümcek yaptım. iki mil başı aldım. üç tığ battısı atlayıp dördüncü tığ battığımızın içerisine girdik. bir iki üç defa da çektirdik. Bir trabzan oluşturduk. bir iki üç dört beş zincir çekiyoruz ve kapatıyoruz. Evet, bir iki üç dört beş zincir çektik ve kapattık. Buraya da yine beş adet sık iğne yaparak aşağıya iniyoruz. iki üç dört, evet, beş adet sık iğnemizi yaptık. İlk yap battığımız tığ battığımıza battık ve sabitledik. Bakın iki adet ara dallarımızı da yaptık. Bir kez daha şu çiçek yapımını, yani çiçek yapacağımız dal yapımını da göstereyim hanımlar. Üzerinin yapımına geçeceğiz inşallah. Evet, orta büyüklükte bakın bir örümcek yaptım. iki mil başı aldım. bir iki üç tığ battısı atlayıp dördüncü tığ battımın içerisine girdim. bir iki üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz zincir çekiyorum ve kapatıyorum. Çiçek yapmak için buraya bir dal oluşturduk. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz zincir çektim. Kapattım. İkinci dalımız da oluştu. Bakın bir iki üç dört beş altı yedi sekiz zincir çektim ve kapattım. Üçüncü dalımız da oluştu hanımlar. Bakın şu şekilde göstereyim. Bakın ara dallarımızı yaparken başındaki tomurcuklar için beş zincir çekiyoruz. Ama çiçek koyacağımız dalımızı yaparken sekiz zincirle yapıyoruz. Çiçek yapacağımız için daha büyük dal olması gerekiyor. Evet, bir, iki, üç, dört, ilmeğin birini kaçırdım hanımlar. Tekrar üçe düştük. Pardon, bununla üç oldu. dört ve beş adet sık iğne yaptık. Ya ilk battığımız tığ battısına battık. Bakın bu şekilde oyamızın çimi ve dalları bu şekilde oluşuyor hanımlar. Gerçekten kolay, gerçekten zarif bir model. İsterseniz çiçeğimizin yapımına başlayabiliriz hanımlar. Evet hanımlar, isterseniz çiçeğimizin yapımına geçebiliriz. İpimi milime sabitledim. Çiçeğimize dikkat etmemiz gereken hanımlar, çiçeğimize ilk başlarken oyamızın tersinden başlıyoruz. Bakın yeşilimizin üzerine üç tane dal yapmıştık. Yaptığımız dallardan bir tanesinin içerisine girdik. İpimizi buraya sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. bir, iki mil başı alıp hemen yandaki dalımızın bakın ucuna giriyorum. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine iki mil başı aldım. Yine aynı yuvaya bakın. İkinci dalımızın içerisine girdim. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan daha oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Hemen yandaki yani son üçüncü dalımızın ucuna battım ve buraya sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Dönüyorum, bakın yaptığımız zincirin altından dolandım ve girdim. Bakın bu şekilde burada yuvalar oluştu. bir, iki, üç zincir çekiyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum, kapatıyorum. Evet, bir, iki, üç zincir çekiyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Aslında sık iğne gibi yapıyoruz ama her sık iğnenin arasında üç zincir çekiyoruz. Bu da bakın buradaki bu güzel görüntüyü oluşturuyor. bir, iki, üç ya da çok küçük tomurcuklar yapıyoruz da diyebiliriz hanımlar. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın kapattım. Her yuvanın içerisine bakın. Şimdi üç tane yuva yapmış oluyoruz hanımlar. Her yuvanın içerisine altı adet tomurcuk yapıyoruz. Hemen yandaki yuvanın içerisine girdim. bir, iki, üç zincir çektim, kapattım. Evet, bir, iki, üç zincir çektim, kapattım. iki oldu. bir, iki, üç zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim, kapattım.
Evet, hemen yandaki yuvanın içerisine giriyorum. bir, iki, üç zincir çektik, kapattık. bir, iki, üç zincir çektim, kapattım. İkinci tomurcuğum bir, iki, üç zincir çektim, kapattım. Üçüncü tomurcuğum bir, iki, üç zincir çektim, kapattım. dört, bir, iki, üç zincir çektim, kapattık. beş, bir, iki, üç zincir çektim ve kapattım. Altıncı tomurcuğumuz oldu. Bir zincir çekip hemen yeşildeki dalıma batıyorum. Battım. Hemen ipimizi makasımızla kestik. Bakın hanımlar, işte bu şekilde çiçeğimiz oluşmuş oluyor. Gerçekten çok zarif, çok kolay bir model. İsterseniz ikinci çiçeğimizi de birlikte yapalım. Evet hanımlar, diğer çiçeğimizin de yapımına geçebiliriz isterseniz. Burada göstermek istediğim neydi hanımlar? Çiçeğimizi başlarken püf noktalarından biri oyamızın bakın tersinden başlıyorduk. Tersinden yaptığımız ilk dalın içerisine giriyoruz. İpimizi buraya sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. bir, iki mil başı alıyoruz. Yandaki dalımızın içerisine battık. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çektik. iki mil başı aldık. Aynı tomurcuğun içerisine, aynı dalımızın içine girdik. bir, iki, üç defa da çektirdik. Bakın burada bir yuva daha oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Hemen son, yani üçüncü dalımızın içerisine girdik. Sabitledik. Bir zincir çekiyorum. Bakın ön yüzüne dönüyorum. Hemen yaptığımız, bakın üç tane yuva yapmış olduk. İlk yuvanın içerisine girdim. Bir sık iğne yaptım ve buraya ipimi sabitledim. bir, iki, üç, pardon dördüncüyü söküyoruz. üç adet zincir çektim. Kapattım. Bir tomurcuk. bir, iki, üç zincir çektim. Kapattım. İkinci tomurcuğumuz. Her yuvaya hanımlar altı adet üç zincirle tomurcuk yapıyoruz ve bütün yuvaları dolduruyoruz. Ben arkada hemen bu çiçeğimin e, yuvaları tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben altıncı tomurcuğumu da yaptım. Burayı da size göstermek istedim. Bakın ilk yuvamıza altı tane tomurcuğu yaptıktan sonra hemen yandaki yuvamızın içerisine giriyoruz. Yine buraya da bir, iki, üç zincir çekip kapatıyoruz. Buraya da yine altı adet tomurcuk yapacağız hanımlar. Elimi netlemen lazım.
Heh, bu. bir, iki, üç. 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 Evet hanımlar, ben çiçeğimin son e, yuvamı da tomurcuklarımla doldurdum. Bakın oyamız bu şekilde oluyor. Oyamızın yapımı gerçekten hem çok kolay hem çok zarif, çok da tatlı bir oya oldu. Çok da güzel zarif bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Oyamızı beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.